Merhaba! Uzun zamandır İlginç on çekmiyorduk ve bugün bir İlginç on'la karşınızdayım. Hiç uzatmayalım, hemen İlginç on başlasın. Kızılderili inancına göre uykusuz kaldığımız gecelerin sebebi bir başkasının rüyasında uyanık olmamızmış. Ben buna inanırım ya. Ben, bence olabilir böyle bir şey. Esnemek beynimizi ve bedenimizi sakinleştirmeye yardımcı olur ve stresi ortadan kaldırabilirmiş. Bence yok ya.
Esnerken uykun gelmiyor mu senin?
E geliyor ama
Bu da sakinlik bence.
uyku sevmiyorum.
Bir esne.
<laughs> Ya. Esnemeyeceğim.
Bir esnese izleyen herkes esnesin.
<laughs> İstemiyorum.
Ben esneyim mi?
Gel esne bak.
<laughs> Esnemeye geliyor ya. Esne bakayım. <laughs> Soğan doğrarken sakız çiğnemek gözlerimizin yaşarmasını engeller. Araştırmalarımıza göre bu bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Aa, ben denemeyi düşünüyorum. Sihirbazların sihir yapmak için kullandığı abrakadabra kelimesi önceden ateşi olan hastaların ateşini düşürmek için kullanılıyormuş. Garip. Bozuk paraların tuhaf kokusu vücudumuzdaki yağların bakır veya demir ile etkileşime geçmesi sonucu oluşuyormuş. İnsanlar telefonla konuşurken yüz yüze konuşmaya göre daha fazla yalan söylüyormuş. Hmm, doğru bu. Bence doğru. Ben yüz yüzeyken kızarırım, bir şey anlar ama öyle sesimde bir şey yapmam. Derim ki işte
Derler ki gözler kalbin aynasıdır.
gözler yalan söylemez.
Yalan nedir bilmez onlar. Siyah, mavi, yeşil olsun. Aşkı inkar etmez onlar. Evet, bu kötü sesimden <laughs> dolayı herkese özür diliyorum.
Bir salyangoz üç yıl boyunca uyuyabilirmiş ve ortalama ömrü on beş yılmış. Bayağı uzun yaşıyorlarmış ve bayağı çok uyuyorlarmış. Ama
Bence çok uzun yaşamıyor. üç yıl uyuyabiliyormuş bir kere de.
o zaman bir yılda uyanık kalsa, bir yılda uyanık kalsa üç,
<laughs>
Bak boş verin ya. Ne zaman öleceğini bilen tek canlı komodo ejderidir. Ama insanoğlu bunu nereden öğrenmiş tam olarak ben de bilmiyorum. Komodo ejderini mi sormuşlar acaba? Çoğu hayvan ilk doğduğunda savunmasız derler ya. Hayır, bu doğru değil. Kobra yılanları ilk doğduktan sadece iki üç saat sonra zehre sahip oluyorlarmış. Garip ama doğrudur bence. Evet, bir ilginç onun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz likelamayı, videomu, videomu beğendiyseniz likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizi takipte kalın. Ben niye konuşamıyorum?